Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar, ben Feride Koca. Kalplerle dolu. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Hudutsuz Sevda ikinci sezona girdi. Güzel Hudutsuz Sevda dizisi 2023 21 Eylül'de başlamıştı sete diziye. Arkadaşlar, Hudutsuz Sevda dizisi diyorlar ki arkadaşlar haftaya Perşembe sete çıkacak. Umarım çıkar da izleriz. Hudutsuz Sevda dizisi tam 3 ay, 3 ay 4 ay oldu izlemememizi. Hem 30 Mayıs'ta final oldu. Sezon finali. Ara tatil oldu dizi. Dizi çok güzeldi. Sonra arkadaşlar, Ozan Akbaba. Yani ha diyorlardı ki bu Halil İbrahim'in yeni düşmanı olabilir. İşte böyle bir şey inanmayın. Ben de öyle diyordum. Öyle bir şey olmayacak. Olmayacak da tabii. Yani Nihat Bartel. Zeynep'in dayısı. Diziden ayrılacak mı? Arkadaşlar, diziden ayrılmayacak. Ben ayrılacak diye düşünüyordum. Ayrılmayacak. Damla ayrılacak mı? Bebeği ne olacak? Ya Damla'nın bebeği herhalde duracak. Ama Damla Fikret'ten kaldı. Fikret'te. Ayşe de Fikret'ten hamile kaldı. İşte çok saçma. Yemin ederim çok saçma. Saçma ama bir yanda da komik bir yer. İşte neyse, Zeynep'in babası. Yani Rıfvan Bey. Rıfvan mı? Rıfvan mı? Ha, adamın harfi R harfi ama şimdi bilmiyorum arkadaşlar. Ha, adam neden diziden ayrıldı? Hani diyorlar ki diziden ayrılacak. Bakalım arkadaşlar. Hayırlısı hangisi olsun. Öyle diyorum ben. Arkadaşlar, Zeynep'in babası arkadaşlar, biliyorsunuz Gamze Zeynep evlendi. 19 yaşındaki kızıyla evlendi. Yani yazıklar olsun. Adam resmen 45-46 yaşlarında var. Yani pıh. Ne? Zeynep'in annesi Ayşe Hanım dizide olacak mı? Aa, Hatice Hanım dizide olacak mı? Ha, Hatice dizide olacak mı? Tabii ki de olacak arkadaşlar. Hatice Hanım. Olacak tabii Hatice. Bunun adını unuttum arkadaşlar. Leyla'nın kocası dizide olacak. Ha, Leyla'nın kocası dizide olacak mı? Tabii ki de olacak. Ben inanıyorum olacak dizide. Arkadaşlar, Oğuz'u. Oğuz dizide olacak mı? Hayır, Oğuz dizide olacak. Dizi hayata devam edecek. Arkadaşlar tabii ki de merak etmeyin. Ben duydum. Dizi hayata devam edecek Oğuz'un. Evet. Yine polis devam edecek. Yani Halil İbrahim'in dayımdan yani. Ayşe, seni hiç sevmiyorum yemin ederim. Yani Bartan'da bark getirdin. Ayşe dizide olacak mı? Olacak arkadaşlar. Ayşe Fikret abiden ikinci hamile. Üçüncü çocuğu doğurmak arkadaşlar. Çok saçma bir şey. Çok bayağı saçma. Bayağı. Arkadaşlar bayağı saçma bir şey. Arkadaşlar.
Ve arkadaşlar yani Ayşe'den 3 çocuğu var. Ne yapacak? Ona 2 yetmiyor mu? 2 yetmiyormuş. Beşinci çocuğu istedi arkadaşlar. Üçüncü çocuğu istedi arkadaşlar, ben televizyonda gördüm. Neyse. Sen diyorlar ki Ayşe neden istiyor arkadaşlar? Çünkü yani işte Damla'yla kışık. Sanki Damla YouTube'da Damla kışkırtma çekecek. Damla neden olmuş da Fikret'ten onu çocuğu işte. O da diyor ki Fikret beni boşayacak işte Damla'ya gidecek. Öyle bir şey de düşünüyormuş. Ve içki içip ayvayı yedi. Yani yazık, yazık Fikret abi. Yemin yazık, çok yazık. Arkadaş adamın canı burnunda değil, adamın canı sıkkın gibi. Yani bu ikisi nasıl vazgeçecek onu bilmiyorum işte. Ben adı komik gelip Fikret'in başına <laughs> yazık adama. Yani Fikret abi bunlar yani. Adam bir de iki çocuğu var arkadaşlar. İki tane. İki iki. Bunlar. Halil İbrahim yani Deniz Can Aktaş dizide olacak mı? Çok sorulan dizi olmuş. Deniz Can Aktaş dizide olacak mı? Çok sorulan soru. Deniz Can Aktaş yani Halil İbrahim dizide olacak. Yani diziden ayrılmayacak, merak etmeyin. Yani Halil İbrahim de defalısı devam edecek. Bu da çok çok istedim. Yani devam edecek. Arkadaşlar ben böyle biliyorum. Arkadaşlar, ben böyle biliyorum. Zeynep Halil İbrahim ilişkisi devam edecek mi? Ne oldu? Yani Zeynep ve Halil İbrahim ilişkisi devam etmeyecek maalesef. İşte boşandılar. Ve evlilikleri sona erdi maalesef. Ama Zeynep Halil İbrahim maalesef. Ne diyorum, bunlar ayrıldı diziden. Ayrılma diziden, sevgililikleri ayrıldı. Tartıştılar. Yalan söylemeyeyim. Aynı soru tekrardan geliyor. Bunlar mahkemede zaten Halil İbrahim vuruluyor. 5 kere, 3 kere, 4 kere vuruyor. Kim vuruyor tabii ki? Tuncay Temel. Tuncay nerede çıktı? Tuncay öldü arkadaşlar burada. Ben aklımı yedim. İkinci Hudutsuz Sevda 2 sezon finali 2024. Bir kırmızı kalp, bir de kalp. Zeynep Halil İbrahim yazdım. Zeynep ve Halil İbrahim yazdım. İşte Halil İbrahim ve Zeynep'in arası çok bozuk. Arkadaşlar çok bozuk. İşte Halil İbrahim dizide olacak. Zeynep karakterimiz dizide olacak. Arkadaşlar Zeynep dizide olacak. Zeynep'e bir şey olmadı zaten. Zeynep'in bir daha olmayacak çocuğu. Zeynep olacak tabii. Umarım ilişkisi devam ederse. Umarım. Bu da olacak sizde, bu da olacak. Bu da, bu da, bu da, bu da, bu da. Bu da, bu da ben bilmiyorum.
Şey işte Levent'in babası dizide olacak mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Levent'in babası diziden devam edecek. Arkadaşlar Levent'in. Nasıl Levent'in amcası mı dayısı mı amcası mı dedesi mi bilmiyorum. Zaten o dizide devam edecek mi bilmiyorum. Rısan evet. Rısan. Bunu bilmiyorum işte Fikret neden böyle ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Temeli kaybettiğinde ağlıyordu. Arkadaşlar. Zeynep ve Ali İbrahim dizide olacaklar. Ama başka olmayacak. Levent diziden ayrıldı Leventçik. Cik. Hız bitti arkadaşlar bunun. Neyse arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone, like, bildirim ve buradan öğretmenime selamlar olsun. Dilan öğretmenime. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.